Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Samsung veya diğer e, ağırlığı hesaplayabilen makinelerde kalibrasyon ayarı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Gecikmeli bitir ve sıcaklık tuşuna basılı tutarken güç düğmesine de basacaksınız arkadaşlar. Şu güç düğmesine. Şöyle bir ekran gelecek. üç çizgi. Diğer makinalarda farklı olabilir arkadaşlar. Başlata basıyorsunuz. Bu şeye benziyor arkadaşlar. Nasıl e, baskülde tartılmadan önce düz bir zemine koyuyorsunuz ya. E, bu da makine nasıl bir zeminde olduğunu algılıyor, kalibre ediyor kendini. Koyduğunuz çamaşırın yükünü, kilosunu falan hesaplayan makineler var. Ona göre çamaşırı tartıyor. Yani makinenin sağlıklı çalışabilmesi için tüm ayarlarında sağlıklı bir şekilde yapılmış olması lazım. Makinenin sert ve düz bir zeminde olması lazım. Ee, hatta su terazisi varsa arkadaşlar, onunla da altında ayaklarıyla birlikte dümdüz bir zeminde olduğuna emin olun. Çünkü uzun süre aynı bir zeminde duracak makine. Ee, düz bir zeminde olduğuna emin olduktan sonra kalibre ayarını yapabilirsiniz. Makinenin içi de boş olacak arkadaşlar. Herhangi bir şey olmaması lazım makinenin içinde. Bir üç dakika kadar sürüyor. Sonra bitiyor arkadaşlar. Ee, makinenin sağlığı için arkadaşlar makinenin temiz tutulması lazım. Ee, bunun için de özellikle eko temiz kazan koymuşlar bizim makinede. Çoğu makinede farklı olabilir. Ayda bir sefer sık çalışıyorsa, her gün makine çalışıyorsa ayda bir sefer eko temiz kazan boşta çalıştırılması lazım arkadaşlar. Eğer e, çok sık çalışmıyorsa, haftada iki veya üç sefer çalışıyorsa o zaman e, iki ayda bir, en kötü üç ayda bir eko temiz kazan, yani kazan temizliğinin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Kalibre ayarı bitti. Ee, makinenin kilit işareti yanıyor. Kilit işareti sönünce tekrardan makineyi açıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Kalibre ayarı önemli arkadaşlar. Yer değiştirdiğinizde tekrardan kalibre ayarı yapmanız lazım makinenize. Ee, yapmazsanız ne olur? Zemini ve e, şeyi doğru düzgün e, nasıl diyeyim, mesela bir te, Baskülü düz bir zemine koymadığın zaman nasıl yanlış tartıyorsa aynı şekilde makinede çamaşırları yanlış tartacaktır ve sağlıklı bir şekilde e, çamaşırlarınızı yıkamayacaktır. O yüzden bu ayara dikkat edin. Zemine dikkat edin arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelecek. Ee, çocuk kilidi ayarları ve benzeri videolarda çekeceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.